Yeni güne başlarken e, piyasaya dair de beklentileri alacağız. E, karşımızda Evren Kırıkoğlu var, G C M Yatırım Ekonomisti. Evren Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın Semra Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Biz içeride tabii faiz enflasyonu konuşurken dışarıda da Orta Doğu'daki e, jeopolitik gerilimleri yakından takip ediyoruz hiç şüphesiz. E, ve bir süredir beklenen, günlerdir aslında bir ateşkes sağlanacağına dair de bir e, haber akışı vardı. Ve e, bu sabah itibariyle de aslında yerel saatle dört, Türkiye saatiyle de beş itibariyle Lübnan'da e, ateşkes anlaşması devreye girdi.
Evet.
Bu haber akışının, bu haber akışının piyasa üzerindeki etkilerini nasıl ta, e, takip ediyoruz?
Ya, e, ya olumlu tabii, her şeyden önce insani boyut anlamında olumlu, e, mutlu edici bir gelişme. Daha da e, işte Filistin boyutuyla da e, gündeme gelmesi arzu edilir. E, Trump'ın, Amerikan başkanlık seçimlerinde Donald Trump'ın e, kazanmasıyla küresel jeopolitik gerginliklerde bir tık, e, bir dozajın bir tık e, azalacağı beklentisi genel olarak paylaşılıyordu ama o beklenti daha çok Rusya-Ukrayna savaşına dair paylaşılıyordu. Orta Doğu'daki süreçte işte İsrail, Filistin, Lübnan işte ve geniş çapta İran'da e, içeren e, süreçte Trump başkanlığının çok etkili olmayacağı e, yorumları daha çok ön plana çıkıyordu. O anlamda düşündüğümüzde de aslında bir tık sembolik. Yani işte seçimi kazandı Trump. E, henüz göreve geçmemesine rağmen verilen mesajlar yine biraz daha orada tansiyonun düş, düşeceğini e, işaret ediyor gibi duruyor.
Evet.
Bunun tabii daha da geniş yayılarak e, tüm şey, tüm e, askeri operasyonların tüm bölgelerde e, sonlanması e, orada temel arzu olur.
Hı hı.
Piyasalara yansıması da şeylerin, e, jeopolitik belirsizliklerin e, azaldığı ölçüde elbette e, faydalı olur. Ama Orta Doğu çatışması ne kadar e, bunlara yarıyor? Yani mesela benim aklıma gelen direkt petrol fiyatları var. Çünkü işte İsrail, e, işte Filistin e, savaşının başlamasıyla beraber Yemen'in konuya dahil olup Aden Körfezi'ni mesela petrol gemilerine, tankerlerine kapatmasıyla beraber orada e, ciddi olarak rotaların uzadığını, küresel işte navlun fiyatlarının ve petrol fiyatlarından yukarı yönlü etkilendiğini görmüştük ama ona rağmen hala dünyadaki imalat daralması o kadar baskın gelmişti ki petrol fiyatları bu kadar jeopolitik gerginliklerin bile desteklemesine rağmen mesela yetmiş dolar seviyesinden çok uzaklaşamıyor. Şimdi bunların, bu jeopolitik gerginliklerin bir tık geri çekilmeye, çekilmesiyle, çekilmeye devam etmesiyle, yani sadece Lübnan'la sınırlı kalmayıp diğer bölgelere de nihai olarak Rusya-Ukrayna savaşına da sirayet etmesiyle beraber ben e, e, emtia fiyatlarında bir tık daha gerileme, özellikle risk emtialarında, yani petrol başta olmak üzere bir tık daha gerileme görürsek şaşırmam.
Hı hı.
Mesela altın için olumsuz, petrol için aşağı yönlü e, düşünmek buralardan yola çıkabilir. Ama izleyip görmek lazım. Dediğim gibi asıl önemli olan konu, yani insani boyutu açısından elbette olumlu bir haber.
Hiç şüphesiz. Ee, peki borsayla devam edelim dilerseniz. Borsa İstanbul'da aslında Amerika'daki seçimlerin ardından başlayan bir yükseliş vardı Borsa İstanbul Yüz Endeksi tarafında. Geçtiğimiz hafta Merkez Bankası'nın karar metninden piyasanın o aldığı genişleyici sinyaller sonrasında da bu yükselişin devam ettiğini görüyoruz. Ara ara kar satışları geliyor. Dünkü satışları da bu şekilde mi değerlendirmemiz lazım? Tabii Dün S P K Başkanı'ndan açığa satış yasağının kaldırılacağı yönünde açıklamanın geldiği bir günü Borsa İstanbul'un negatifle tamamlamış olması da tabii şaşırttı. Bunu normal mi karşılamak gerekiyor? Yükseliş trendi içerisinde bu tür haber akışlarına rağmen kar satışlarının gelebileceğini göz önünde bulundurmamız gerekiyor mu?
Evet, kesinlikle dediğiniz doğru. Katılıyorum ben de. Kar satışı gibi okumak lazım. Genel değerlemeye baktığımızda zaten görülebilecek en dipleri geride bıraktık. Yani yüzde işte kırk beş elli ortalamayı vurduğunuzda, on iki aylık ortalamayı vurduğunuzda yüzde altmış enflasyonla muhatap olduğumuz bir ülkede bir dönemde e, borsanın yerinde sayması bile aslında reel olarak ciddi değer kaybı anlamına geliyor. Aylık yüzde dört beşlerde e, para piyasası fonu faizlerinin olduğu yerde borsanın yükselmemesi bile zaten oldukça daha fazla ucuzlama anlamına geliyor. Şimdi böyle bir tabloda bunun nominal olarak endeks seviyesine baktığımızda artık dipleri gördüğümüz sekiz bin beş yüzün altına gitmesinin çok muhtemel olmadığı bir tablodayız. Dolayısıyla artık buralardan Merkez Bankası'nın faiz indirimleri olsun, işte diğer enflasyonla ilgili verilen yönlendirmeler, beklenti anketlerinin ve genel gidişatın seyri olsun. Artık buralarda borsada maliyetlenmeye başlanmak için çok fena seviyeler olmadığı algısı yerleşecektir. Ben hani bunun çok hızlı bir şekilde böyle ciddi bir şekilde borsa yükselir gibi bir ümit var bir şeyde de değilim. Yani bu büyük ihtimal yavaş olacak. Özellikle yıl, bu yılın ilk yarısı yükseliş olsa bile yine büyük ihtimalle faiz farkının gerisinde kalacaktır. Çok büyük ihtimalle. Benim kendi naçizane ta-, e, düşüncem, tahminim o yönde. Ama yılın ikinci yarısına yaklaştıkça artık faiz indirimlerinin daha da e, hız kazanması, biraz daha artık mantıklı, makul seviyelere faizin inmesiyle beraber orada borsanın cazibesi artacaktır. Açığa satış yasağının kalkması aslında iki türlü, yani toplamda piyasaya e, yabancı ağırlıklı olmak üzere yeni yatırımcı çekeceği etkisi üzerinden olumlu. Açığa satış tabii ki oynaklık anlamına da gelebilir olumsuz zamanlarda. Öyle bir ters dengeleyici etkisi de var ama yani büyüklükler çok az. Yani baktığınız zaman son bir haftada işte yüzde yedi sekiz civarında, sene başından bu yana yüzde otuza yakın değerlenmiş bir borsa endeksi üzerinden düşündüğümüzde günlük fark çok çok sınırlı. Yani o yüzden dünkü satışı ben böyle çok fazla anlam yüklemedim. Ama önümüzdeki dönemler için dediğinize kesinlikle katılıyorum. Artık bu şeyin açılmasıyla beraber, yani bu günlük e, al-sat kar realizasyonlarının ötesinde genel trend bence artık yukarı yönlü olacaktır nominal olarak.
Yabancı ilgisinin ne zaman artmasını beklersiniz peki Evren Bey?
Yabancı ilgisi aslında sıfır değil, var. Bir de yabancı ilgisini geçmiş dönemlerle de mukayese ettiğimizde şunu görüyoruz. Yabancılar sadece, yani yabancı yatırımcı büyük montanlıdan bahsediyorum tabii, ufak tefek şeyden değil. Biraz daha orta vadeli düşünen real money dediğimiz, gerçek para diye tabir ettiğimiz sektörde. O segment yabancı yatırımcı tam işte faiz indirimi veya işte karlılıkların artması veya belli bir tarih noktası gibi hedeflemez.
Likiditeyi bulabildiği yerde girer. Yani iki bin yirmi beş yılında borsanın iyiye gitmesini bekliyorsa Haziran ayında ikinci yarıda işler iyiye düzelecek diye Mayıs ayını beklemez. Yüksek montanlı likiditeyi yurt içi piyasa satıcıyken Şubat'ta, Mart'ta buluyorsa üçe beşe bakmadan erken girer. Çünkü zaten orta vade düşünüyordur. Zaten alsatçı değildir. Bir yıl atıyorum şey sene sonuna kadar en azından bekleme vadesi vardır. E, ve likidite de önemlidir. Çünkü aldığı fiyatın da piyasayı oynaklığa sevk etmemesi lazım. Dolayısıyla çok uzak olmayabilir. E, orada şeylere, takaslara ve el değişimlerine ve yabancının artan payına borsa endeksinin performansından, yani endeks seviyesinden bağımsız olarak takasa orada dikkat etmemiz lazım. Ben bir tık daha erken gelebileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Real money yabancı yatırımcı.
Yabancı yatırımcı tabii girerken de likiditesi yüksek şirketleri ya da işletmeleri, sektörleri tercih ediyor daha çok.
Evet.
Dolayısıyla hep aslında bankacılık ve holdinglere dikkat çekiyorduk ama bunun dışında sektörlere de ilgi gösterirler mi sizce? Mesela yani evet enflasyon düşüyor ama hala hali hazırda baktığımızda yüksek. O yüzden perakende, gıda perakende şirketlerine ilgi gösterirler mi? İletişim ya da ulaş, ulaştırma gibi alanlara da ilgi gösterirler mi sizce?
Kesinlikle büyük şirket tercihleri var. O da zaten likidite ile alakalı. Yani alacakları, yani büyük montanlı yabancı yatırımcı için konuşuyorum. Girdikleri tahtanın o şeyi kaldırıyor olması lazım. Çok ufak tefek spekülasyona açık, derin, işlem derinliği ve adet derinliği olmayan e, tahtalarda tabii ki e, çok tercih etmeyeceklerdir. E, Büyük tahtalarda da dediğiniz gibi zaten bankacılık e, önde gelen tercihlerden oluyor. İşte büyük sanayi şirketleri veya holding hisseleri burada öne çıkabilir. Sektör olarak baktığımızda yapısal olarak önümüzdeki dönemde enflasyon gelişmelerinden bağımsız olarak olumlu performans göstermesi gereken alanlar var. Mesela gıda gibi. Türkiye'nin işte tarım ve gıdadaki görünüm, işte nüfus dinamikleri, oradaki oluşan talep biraz o tarafı cazip kılmaya devam edecektir. Perakende tarafı zaten şu anda aslında sürpriz biçimde güçlü. Bunu da borsa performansından ziyade makro verilerde de görüyoruz. Yani sanayi üretimi mesela daralıyor baktığınızda. Önce anket göstergeleri tamam bir miktar toparlanmakla beraber hala zayıf ilerliyor. Büyüme beklentisinin iki bin yirmi beş yılında zayıf olacağı bir görünümle şu an ilerliyoruz. Zaten bu hafta da işte üçüncü çeyrek açıklanacak. Büyük ihtimal orada tüketimin de daralmaya başladığını göreceğiz. Ama buna karşı perakende satışlar verisine bakıyoruz. Perakendeciler hala üretimin daralmasına ve ithalatın çok artmamasına rağmen e, perakende satışlar hala dayanıklı seyrini koruyor. Dolayısıyla orada bir şey var. E, bir e, dediğiniz gibi bir güçlülük, güçlü olma potansiyeli var. Bunun çeşitli sebepleri olabilir. Dün de hatta sosyal medyada dikkatimi çekti bir takım yorumlar vardı. Yani insanlar atıyorum mesela konut piyasası, ev fiyatları çok yükseldi. Konut almak pek çok işte orta direk veya yeni mezun işte genç aile için diyelim artık hayal seviyesine geldi. Dolayısıyla konut alma hayalinin törpülenmesi bile insanların sokağa çıkıp madem ev almayacağım biriktirmeme gerek yok, bari para harcayayım kendime işte kendimi iyi hissedecek yönlere e, aktarayım kaynağımı diye düşünmesine yol açıyor olabilir. O bile aslında perakende satışları destekliyor olabilir. Bu tabloda biraz daha yapısal bir konu olduğu için kolay kolay değişmeyecek gibi duruyor kısa dönemde. Dolayısıyla dediğiniz gibi evet, o alanlarda gıdada ben olacağını düşünüyorum. Tarımla ilgili alanlarda traktör hisseleri ve bunun gibi taraflarda, yani tar- ucu tarıma değinen işte gübre olsun diğer şeyler olsun bu gibi sektörlerde e, fırsatlar olacağını düşünüyorum ama birinci alt şeyi, e, şartı derinlikli hisse olması. O konuda katılıyorum size.
Hı hı. Evet. Peki siz ilk faiz indirimini ne zaman bekliyorsunuz Evren Bey? Yani geçtiğimiz hafta Merkez Bankası'nın karar metnine baktığımızda e, siz ne okudunuz? Yani o karar metnini yazan Merkez Bankası sizce ne zaman ilk faiz indirimini gerçekleştirecek?
Piyasa geçen hafta merkezin karar metnine baktı. Bütün piyasa, ekonomistler ve swap piyasasındaki fiyatlayan traderlar da dahil.
Hı hı.
Herkes Aralık ayında iki yüz iki yüz elli baz puan civarında bir indirim olacağını fiyatlıyor şu an. Bütün beklenti o yönde. Ben herhalde şu an tekim, katılmıyorum. Ben o şekilde de okumadım yazıyı.
Hı hı.
dokuz adet cümle değişikliği dikkatimi çekti yazıda. Bunlardan üç dört tanesi zikzak. Zikzaktan kastım şu: Eylül ayından Ekim ayına geçerken bir cümle eklemişler, sert. Ekim'den Kasım'a geçerken, yani bu toplantıda o cümleyi çıkarmışlar. Şimdi sert cümle, yani hani sıkılaştırıcı cümlenin çıkması metinden insanlar onu şey diye yorumluyor. İşte Merkez Bankası yumuşuyor diye yorumluyor. Baktığın zaman Eylül'e geri dönüyoruz aslında. Çünkü Ekim ayında enflasyon sürprizinden sonra orada bir, bir şey vardı. Yani açıklama metninde bir daha böyle şahin bir ton benimsenmişti.
Hı hı.
Dolayısıyla dokuz adet yumuşak diye yorumlanan cümle değişikliğinin üç dört tanesi zaten zikzak şeklinde, onları hariç tutuyorum.
Hı hı.
Geri kalanların çoğu malumun ilanı şeklinde. Onlara da dolayısıyla çok fazla anlam yüklemedim. Yani mesela enflasyon daha fazla yükselirse ibaresi çıkarılmış. E bu saatten sonra daha fazla yükselmeyeceği belli. Zaten iki ayda baz etkisiyle yüzde beş düşmesi bekleniyor. altı ayda yüzde on fark var şu anki beklenti patikasında. Tabii ki yükselmeyecek. O cümleyi çıkarmak da mantıklı. Ona da mesela çok yumuşama işareti olarak bakmıyorum.
Hı hı.
Tek bir tane sonda bir cümle var. E, para politikası yönlendirmesiyle alakalı. Gerçekleşmeyle, şey, enflasyon hedefiyle gerçekleşme arasındaki farka bakarak bunu koruyacak biçimde faizi belirleyeceğiz demişler.
Hı hı.
Tamam, bu faiz indirimi şeklinde yorumlanabilir ama seviye belli değil. Yani atıyorum enflasyon yüzde kaçın üzerinde sürpriz yapmazsa Merkez Bankası faiz indirebilir. Atıyorum hedefi diyelim be, şeyde beklenti patikasının ima ettiği aylık enflasyon bir buçuk, diyelim iki geldi.
Hı hı.
Ee, hedeften yüzde sıfır virgül beş yukarı daha fazla yüksek gelirse o zaman kaç puan faiz indirebiliriz? Yani o matematikler bize hiçbir şey vermiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, dolayısıyla ben böyle çok kesinlikli yorumlardan, işte kesin indirir, işte indirmemesi bu saatten sonra söz konusu değil gibi yorumlara katılmıyorum. Ee, hatta tam aksine değerleme oranı siz az önce değindiğiniz program başında belli oldu ama Cumhurbaşkanı'nın benim bildiğim kadarıyla hala onun değiştirme yetkisi var.
Hı hı. Değiştirebilir. Evet, tebliğde yer alan orada bir kafa karışıklığı var.
yüzde elli.
Tebliğde sadece Ekim üfe rakamına göre belirlenir ifadesi var. Yani e, rakam e, ifade edilmiyor.
Evet.
Dolayısıyla Cumhurbaşkanı o rakamı hala e, revize etme yetkisini kullanabilme durumu var.
Evet, ben, ben de öyle biliyorum.
Hı hı.
Ee, dolayısıyla aslında o kesin değil diye kabul ediyorum yeniden değerleme oranı.
Hı hı.
E, kapanış enflasyonu kesin değil.
Evet.
Aralık enflasyonu üç Ocak'ta açıklanacak. Onu daha görmedik.
Ee, sene sonu, yıl sonu kapanış kuru belli değil. otuz bir Aralık kuru önemli çünkü ithalde alınan katma değer vergisinin dönüş, dövizden T L'ye dönüş kuru otuz bir Aralık kapanış kuru diye alınıyor.
Hı hı.
O belli değil. E, P P K ne zaman olacak? yirmi altı Aralık. yirmi altı Aralık'tan sonra yılbaşına kaç gün var? üç iş günü var sadece.
Hı hı.
Çünkü araya hafta sonu giriyor. Yani yeni yılın kapanmasına üç iş günü kalmışken Merkez Bankası apar topar koşa koşa iki yüz iki yüz elli baz puan niye faiz indirsin?
Evet.
Bana biraz şey geliyor. Çok mantıklı gelmiyor.
Evet.
Bir ayın da çok bir önemi yok. Yani ha Aralık'ta indirilmiş ha Ocak'ta çok piyasayı değiştirmez ama teknik olarak iyi bir hikaye sunabilmek için bence bu verileri görmeleri lazım.
Evet.
O yüzden ben nihayetinde sorunuzu cevaplayayım. Benim kendi beklentim. Ee, çok zor bir tahmin bu. yüzde kırk, elli bire kırk dokuz gibi düşünüyorum ama bence bir tık daha büyük ihtimalle Ocak ayında yapılacaktır ilk faiz indirimi. Beklentim de yüz elli baz puan mertebesinde, iki yüz elli değil.
Peki. Çok teşekkür ederiz Evren Bey. Çok sağ olun değerlendirmeleriniz için.
Sağ olun, iyi yayınlar.
Evren Kırıkoğlu ile değerlendirmiş olduk yeni güne başlarken finansal piyasalardaki gelişmeleri.